Herkese iyi akşamlar. Galatasaray Haber kanalına hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, Galatasaray'ımızın gündemine gelen bir futbolcu Yairo Moreno kimdir? Bundan bahsedeceğim. Şimdi bu futbolcunun ben size scout raporunu hazırladım arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim bir scout serimiz var. Bu scout serisinde bu futbolcunun tanıtımını yapacağım sizlere. Yani futbolcu ilgili resmi bir açıklama yok elbette. Resmi bir anlaşma yok. Bunu bir kez daha söyleyelim. Ama bir ilgisi, ilgimiz olduğunda dile getirmek istiyorum. Galatasaray'ımızın bir sol bek arayışında olduğunu biliyoruz. Zaten devre arası yetişseydi e, Alioski olacaktı İngiltere'den ama yetişmediği için olmadı. Ve Galatasaray'ımızın planı şu: genç futbolcuları sezon gelmeden, sezon sonu gelmeden transferini bitirmek. Aslında transfer böyle yapılır. Sezon sonu gelmeden veya devre arası gelmeden üç beş ay öncesinden bitirirsin. Hele ki bu futbolcunun kontratı sona eriyorsa. Tabii ki bu futbolcuyla ilgili ben bu videonun amacı scout raporunu sunmak sevgili arkadaşlar. Abone olursanız çok ama çok mutlu olurum. Bu tarz seriye devam edeceğiz. Peki Yairo Moreno kimdir? Birazcık e, bundan bahsetmek istiyorum. doksan beş doğumlu, bir seksen boyunda, sol bek ve sol açık oynuyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim, hem sol bek hem sol açık oynayabilen bir futbolcu. E, toplamda yüz on sekiz maçta on altı gol sekiz de asist üretmiş. Piyasa değeri sekiz buçuk milyon euro. Piyasa değeri sekiz buçuk milyon euro. Ama şöyle güzel bir yanı var ki bu futbolcu Haziran iki bin yirmi birde kontratı sona eriyor. Yani bir Temmuz iki bin yirmi bir tarihiyle bu futbolcu boşta olacak. Bu yüzden de e, transferi tabii ki e, çok daha kolay olur. Peki nasıl bir futbolcu? E, Galatasaray'ımıza gelirse fayda sağlar mı? Birazcık da bundan bahsetmek istiyorum. Hızlı, süratli, teknik bir futbolcu. Birebirlerde çok etkili. Bunu söyleyebilirim. Birebirlerde çok etkili bir futbolcudan bahsediyoruz. E, bindirmeleri çok iyi. Saracchi gibi e, git gel yapabilen bir futbolcu. Saracchi'ye göre savunma anlamında daha iyi. Yani savunma e, zaafı olmayan bir futbolcu. Ofansif bir futbolcu. E, çift yönlü oynayabiliyor. Sol açık da oynayabiliyor. Yani box to box oynayabiliyor. Git gel yapabiliyor. Saracchi'ye göre daha fizikli, daha kaliteli bir futbolcu arkadaşlar. E, bunu da söylemek istiyorum. Yani Saracchi zaten sakatlık problemi yaşıyor. Sakatlık problemi yaşadığı için Galatasaray'ımızın bir sol bek arayışında olduğunu biliyoruz. Bu yüzden de çalışmalarına şimdiden başladığını biliyoruz. Fatih Terim geleceğin takımını kurmaya çalışıyor. Bunu da söyleyebilirim. Saracchi'ye göre daha fizikli ve sakatlan meyilli bir futbolcu değil. Sakatlığın, e, Saracchi'nin sakatlığından dolayı Fatih Terim sezon sonu kontrat yenilemek istemiyor veya bonservisini almak istemiyor. Bunu söyleyebilirim. Çok soğukkanlı bir futbolcu. E, yani kesinlikle bir kez daha söyleyelim.
Soğukkanlılığı konusunda sanki böyle e, yılların fut-, futbolcuymuş gibi oynuyor. Kolombiya milli takımında da oynuyor. Bunu söyleyelim. E, ve Falcao'nun takım arkadaşı. E, doksan beş doğumlu olduğunu söyledik. E, yirmi altı yaşında oluyor yanlış hatırlamıyorum, yanlış hesaplamadıysam. Uzaktan, uzaktan çok iyi şutlar çekiyor arkadaşlar. Uzaktan çok iyi şutlar çekiyor. Şutör bir sol bek. Yani, e, nasıl diyeyim size, yakın zamanda kime benzetebilirim? Alex Telles. Alex Telles gibi e, uzaktan sert şutlar çekebilen bir futbolcu. E, ofansif bir bek olduğunu söylemiştik. E, çalışkan arkadaşlar, çok çalışkan bir bek. Yani bunu söyleyebilirim. E, çok çalışkan bir bek. Hava hakimiyeti çok iyi. Futbolcunda hava hakimiyeti çok iyi. bir seksen boyunda bir sol bek. Yani Saracchi'nin o açığını Saracchi gittikten sonra çok kolay doldurur ve Saracchi aratmayacak bir futbolcu. Bu bakın bunu söyleyeyim. Saracchi aratmayacak bir futbolcu. Bunu da buradan söylemek istiyorum. Yani e, duran topta kullanabilen bir futbolcu ve bu futbolcu arkadaşlar tabii ki Galatasaray'ımızın bir kez daha söyleyelim. Bakın Galatasaray transferleri erkenden bitirmek istiyor. Bu futbolcu Galatasaray'ımızın gündemine geldi. Ben de bunun scout raporunu sizlere sunmak istiyorum. Nasıl bir futbolcu olduğunu e, sunmak istiyorum. Hızlı bir futbolcu. Şimdi yorumlara bakıyorum. Bazı arkadaşlarımız diyor ki e, yavaş bir futbolcu. Yavaş değil. Bir kez daha teknik özelliklerini tekrarlamak istiyorum. Hızlı, süratli bir futbolcu. Birebirlere çok etkili. Ofansif bir bek. Bindirmeleri çok iyi. Fizik e, çok iyi. Hava topu hakimiyeti çok iyi arkadaşlar. E, onun dışında şut çok çekebilen bir futbolcu. E, yani Alex Telles tarzı bir futbolcu. Alex Telles'i biz nasıl aldık ve Porto'ya sattıysak bu futbolcuyu da alsat yapabileceğimiz futbolculardan bir tanesi. Meksika Ligi'nde oynuyor. Bunu söyleyelim. Piyasa değeri sekiz buçuk milyon euro olmasına rağmen güzel yanı şu ki Haziran ayında, Haziran otuz Haziran iki bin yirmi bir tarihinde bunun kontratı sona eriyor arkadaşlar. Galatasaray'ımız da şunu yapmaya çalışıyor. Kontratı sona erecek futbolcularla anlaşmaya çalışıyor. Biliyorsunuz kontratı bitecek futbolcuyla altı ay öncesinden oturup anlaşabilirsin. Evet, birkaç tane soru alacağım sizlerden, sonra yayınımızı sonlandıracağım ama onun öncesinde e, Ömer Şimşek bize katıl üyesi olmuş. Kendisine çok ama çok teşekkür ederim. E, katıldan da e, bize destek olduğunuz için. İrfan İnce demiş ki aldık mı? Hayır arkadaşlar, al, almadık. Galatasaray'ımızın gündeminde olan bir futbolcu. E, gündeme geldiği için de gündeme geldiği için de ben size scout raporunu sunuyorum. Bakın yanlış anlamayın. Scout ve teknik raporunu sunuyorum sizlere. Futbolcuyu tanıtıyorum şu anda. Oturulmuş net bir anlaşma yok. Sadece Galatasaray'ımızın gündemindeki bir futbolcu. Ee, devam edelim. Arkadaşlar bu zaten e, ilk duyumu ben vermedim. Bunu söyleyeyim.
İlk duyumu ben vermediğim için e, beni suçlamayın arkadaşlar. İlk sen verdin gibi sen. İlk ben vermedim. Bunları başkaları haber yaptığı zaman birkaç saattir transfer haberi olduğu için e, bunu ben e, vermiyorum. Bunu söyleyeyim. Değeri az değil, bize e, bırakılır mı demişsin. Şöyle arkadaşlar, Galatasaray isterse alabilir, neden olmasın. E, ne zaman gelecek demiş. E, onunla ilgili bir şey diyemeyiz arkadaşlar. Zamanla ilgili bir şey diyemeyiz. Devam ediyorum. Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Yani e, elimden geldiğince sizlere layık olmaya çalışıyorum. Ya bir futbolcunun tanıtımını yapıyorum sizlere. Daha ne olsun arkadaşlar. Helal abi demiş. İnşallah bir gün seni G S T V'de görürüz. Hayırlısıyla arkadaşlar. Şu an öyle bir hedefim yok. Ee, öyle bir hedefim yok gerçekten de. Levo demiş ki bu haber neden açığa çıkıyor onu söyle. Fener şimdi öğrendi. Çirkeflik yapmazlar mı? Kim bilgi sızdırdı yine? Valla bilgi kim sızdırdı bilmiyorum ama e, bu haberi ilk ben yapmadım. Bunu söyleyeyim. Bu hainliği yapmam. Ben size söylüyorum. Hep, hep şunu söylüyorum arkadaşlar. Galatasaray'ın forvette de anlaştığı bir futbolcu var mesela. Veya anlaşmak üzere olduğu bir futbolcu var. Anlamı söylemiyorum ben onu. Ben ne dedim sizlere? Bu hainliği ben yapmam. Ama hainleri ortaya atarsa futbolcuların ismini medyaya düşer. Böyle herkes dillendirirse o zaman çıkarım derim ki tamam arkadaşlar, evet Galatasaray'ın gündeminde olan bir futbolcu. Sizlere bu futbolcunun tanıtımını yaparım. Bu futbolcu onlardan bir tanesi. Böyle oldu. Ben de size tanıtımını yapıyorum. Ee, ortaları gayet iyi arkadaşlar. Alex Telles tarzı bir futbolcu. Bunu da söyleyelim. Ee, beğendiğim bir futbolcu. Ama şunu söyleyeyim. Hani bitmiş kesin bir şey yok arkadaşlar. Ee, Ömer Şimşek demiş ki sene yabancı sınırı geleceğini düşünürsek gereksiz transfer olmaz mı? Bence asıl sol bek Emre Taşdemir ama Emre Taşdemir'in de bir sakatlık problemi var arkadaşlar. Sakatlık problemini e, düşünürsek bence Emre Taşdemir de çok doğru olmaz. Ee, başka futbolcular var gündemde ama isim vermeyeceğim şu anda. Onun için çok erken. Bu futbolcu gündeme geldiği için size tanıtım yaptım arkadaşlar. Bakın bu bir teknik rapordur. Geriye sarıp izlemenizi tavsiye ediyorum. Bu sezon bu maça çıkmış, bir maça çıkmış demişsin. Ee, arkadaşlar Meksika Ligi ile bizim ligimiz aynı gelmiyor. Şimdi benim de bazı scout raporu aldığım kaynaklar var. Bu kaynaklar bana futbolcudan scout raporunu sunuyor. Bir de e, birkaç saattir gündeme geldi futbolcu. Biraz oturup da izledim bir futbolcu arkadaşlar. Sizlere de bunun e, scout raporunu yaptım. E, Fenerbahçe, Fenerbahçe karıştı ben arkadaşlar ya. Bırakın Fenerbahçe'yi. Fenerbahçe bu çirkefliği Türkiye'de yaptı ama e, bir tek İrfan Can'a işe yaradı. Onun dışında hiçbir işe yaramadı arkadaşlar. E, o yüzden boşuna kafanızı yormayın.
Devam edelim. Yani Emre Taşdemir sakatlığı var arkadaşlar. Onu da söylemek istiyorum. Ee, çok sakatlık problemi yaşayan bir futbolcu. Peki sevgili arkadaşlar, bu tanıtım videosu bu kadar olsun. Bu sadece bir videoydu. Birkaç soru aldım arkadaşlar. Bir kez daha söyleyelim. Ekran karşısına yeni geçenler için arkadaşlar, bu futbolcu Galatasaray gündemine geldi ama bitmiş bir şey yok. Sadece ben size bunun analiz videosunu yaptım. Scout raporunu, nasıl bir futbolcu olduğunu size dile getirdim. E, gelirse Galatasaray'ımıza bence e, fayda sağlar. Ben bunu söylüyorum ama henüz bitmiş bir şey yok. İnşallah zamanla tabii ki net bir şey söylerim. Bir ikincisi de Covid olan futbolcularımızı söyleyemem. Bir pardon, futbolcuyu söyleyemem. E, doğru olmaz. Galatasaray resmi sayfası paylaşmadığı sürece benim söylemem doğru olmaz arkadaşlar. E, Meksika Ligi'nde oynuyor bu futbolcu ama zamanla eğer bu iş resmileşirse, Galatasaray Moreno'ya anlaşırsa, resmileşirse bunun haberini veririm ama sadece bu bir tanıtım videosu, bilginiz olsun. E, Scout serisine yarın başlıyoruz. Galatasaray'ımızın altyapısındaki futbolcuları yarın tanıtmaya başlayacağım arkadaşlar. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Artık yavaş yavaş Scout serisi başlıyor. Herkese iyi akşamlar. Yarın detaylı bir yayında karşınızda olacağım. Görüşmek üzere.